Aşırı derecede butter chicken. We are going to make butter chicken tonight. Join me this stream. I will show you how to do butter chicken. Also called... <laughs> Kameraman geldi. Also called chicken makhani. Makhani is, for all we know, it's Kashmiri, very good buttery. Also very buttery, very good recipe. We will enjoy this tonight. I will show you how to do that. Butter chicken arkadaşlar Hint mutfağının giriş yemeğidir. Size bunu öğreteceğim bugün. Hazır mısın chat? <laughs> Hayatım, markayı öne çıkar. Ürünü öne çıkar. Ben önemli değilim. Ürün önemli. Arkadaşlar Monster bana sponsor oldu. Bunu artık gizlemenin anlamı yok. Yayınlarımı izliyorlarmış, beğeniyorlarmış. Ben kendilerine dedim ki ben mutfakta yayın yapmak istiyorum ama çok güzel bir makinem yok dedim. Onlar laptopla kalmayıp bana 800 metrekare bir ekran, kulaklıklar, hoparlörler, mouse'lar ne varsa göndermişler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Kullandığım alet de 3070 RTX 3070'li bir makine. Çekiliş konusunda da söz aldım. İnşallah şu milli piyango olaylarını halledebilirsek çok güzel çekilişlerimiz olacak sizin için sevgili chat. Çekiliş yapmayız. Belki yarışma yaparız. I don't know. Belki bir yarışmayla veririz. Yani çekiliş olayını çözemezsek bir yarışmayla sizlere Monster ürünlerini <laughs> bir yarışma yardımıyla <laughs> sizlere bu ürünleri neden biz sağlamayalım? Olur yani, böyle şeyler olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Yarışmalara şey yapmayın çok. Monster'ın dijital mağazasına giriş yapabilirsiniz. Saat sabah 9 ila akşam 20 saatleri arasında Monster'ın dijital mağazasına gidip aklınızda takılan her şeyi sorabilirsiniz. Monster'ın en önemli özelliği Türkiye ürünü olması, Türk ürünü olması. Yani içindeki komponentlerin hepsi tabii ki Türk ürünü değil. Yani burada 3070 üretildiğini iddia etmiyoruz. Ama ve lakin kendi yazılımları, kendi destekleri, bilgisayarınızın başına bir şey geldiği zaman evinizin kapısından alıp evinizin kapısına getirmek dahil olmak üzere son derece muhteşem servis veriyorlar Türkiye içerisinde. Biz bilgisayar sever insanlar olarak bunları seviyor ve destekliyoruz. Bu konularla ilgili ekstra sorular varsa kafanızda dediğim gibi dijital mağazalarına gidip oradaki pek sevgili çalışanlarıyla, Monster çalışanlarıyla konuşabilirsiniz. Sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Ha?
Ağlıyor.
Neden? Oh aşkım. Aşkım ne oldu? Hı. Hayır, pati ver. Aferin. Veriyor bak. Bak bak. Hayır, pati ver. Hayır, Lucy, pati. Pati ver. Pati ver, pati. Aferin, şimdi pati vereceğim. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Seni yiyeceğim. Hot dog yapacağız bu akşam. Hot dog.
Ne? Hot dog mu?
Bu akşam davetimiz Chubby. <laughs> Şimdi chat, o zaman başlıyoruz. Marinasyonla başlamam lazım. Geç bile kaldık, lanet olsun. Evet. Bu ne? Ne bu?
Korkuluk.
Ben bugün siyah et kullanacağım. Bu tavuğun koyu eti chat. Bunu kullanmamın sebebi şu. Koyu et daha yağlı olur. Kuruması daha zor. Bu tavuğun burası. Bunu tavuk tava ya da tavuk ızgara diye satıyorlar. Kemiksiz halde. Daha lezzetli olur. Tavukla çalışırken dikkat etmeniz lazım. Neden? Ben bunu size milyonlarca kere öğrettim. <sighs> Tavukta salmonella bulunur ve salmonella ölümcül olabilir. Salmonella avcıları, çiğ tavuğun dokunduğu her şeyi güzelce temizlemeyi unutmayın. Tavuğunuzu asla yıkamayın. Yıkadığınız zaman mutfağa ve yüzeylere ve farklı yerlere salmonella sıçratabilirsiniz. Çok tehlikeli. Yıkamak yok. Naa. Ama çalıştığınız yüzeyleri temizlemek var. Teşekkürler. O yüzden tavuğu kesmek için genelde ahşap ya da tahta değil, plastik yüzeyleri tercih ederseniz daha tatmin olursunuz. Şimdi bu tavuğu biz en az bir 15 dakika marinasyona bırakacağımız için güzel bir marinasyon kabı bulmanız iyi olur. Böyle bir marinasyon kabım var. Evet, şimdi tavukla dediğimiz gibi kontağa girmiş olan her şeyi bir güzel temizleyecek. Tavuğumuz burada. Tavuğumuzun marinasyonunu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle tuz. Öyle. Birazcık tuz. Normalde bunu bütün resipilerde görmezsiniz ama Hint mutfağında hata yapamazsınız bazı komponentleri kullandığınızda. Mesela buraya yaklaşık bir yemek kaşığı, şu an kaymağından almamaya çalışıyorum kaşığın. Yaklaşık bir yemek kaşığı yoğurt koydum ben buraya. Neden? Çünkü marinasyonun eşit dağılmasını istiyorum bir. İkincisi biraz daha böyle yanan yoğurdun tavada bırakacağı lezzet benim çok hoşuma gidiyor. Biraz tandoori chicken dedikleri bir hissiyatı veriyor. O yüzden kullanacağım. Bu gördüğünüz zencefildir. Hemen zencefil nasıl hazırlanır onu seriden göstereyim. Toz acı biber marinasyonumuzda. Boldan koyun. Elinizi korkak alıştırmayın toz acı biberde. Fazlası zaten akıp gidecek üstünden. O yüzden korkmayın. Boldan koydum ve garam masala karışımı. Bu olmazsa ilk marinasyonda buna zaten inanılmaz bir ihtiyacınız yok. Bu garam masala bir karışımdır. Çeşni karışımıdır. İlk marinasyonunuzda olmazsa çok da kötü değil. Bunu en az 15-20 dakika, yani bunu bir gün önceden yapıp gece bırakırsanız çok daha lezzetli olur. Çok daha güzel marine olur. Ama imkanınız yoksa, benim gibi yayında izleyicilerinize göstermek istiyorsanız en az 15-20 dakika.
Kapatayım mı?
O marine olurken dakika kaç şu an? 15 dakikası 45 geçe. 45 geçe onu çıkaracağım. Sonrasını çok daha kolay yapabilmek için önceden hazırlığımı yapacağım. Bana bir tane böyle orta boy bir soğan getirir misin? Kişniş çok lezzetli bir şey bu arada. Kişnişten kaçmayın.
Bu maydanoza benziyor.
Benzer maydanoza. Ver.
Öyle mi?
Kokusundan alıyorum.
Kokusu var.
Oo, işte bu. Genetik bir şey bu arkadaşlar. Kişnişin tadını herkes alamıyor. Çok önemli bir aroma. O aromayı tadacaksın götten.
Görüyorsunuz köy domatesi. Köy domatesi alıyoruz. Daha lezzetli oluyor. Domatesle ilgili çok basit bir kesim yapacağız. Nasıl kestiğiniz çok önemli değil arkadaşlar. Çünkü en son hepsi blenderdan geçecek. O yüzden böyle kaldır bak bir kesiş yapacağız. Soğan keza. Soğanı da nasıl kestiğiniz çok önemli değil. Yani olabildiğince insani bir kesiş. Soğan kesiş yöntemini <laughs> ben her yayında gösteriyorum. Soğanı keserken ağlamamak için tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bu önemlidir. Ağlamamak için bıyıklı kısmını üstünde bırakıyoruz chat. Bıyıklı kısmı üstünde. Bu önemli. İkiye bölüyoruz.
Hı hı.
Bu benim için.
Yo.
Böyle yaparsanız soğan ağlamaz. Hızlı olmanıza gerek yok ve sol elinizin tutuşu önemli. Tenis topu tutar gibi tutacaksınız. Şu knuckle'ları kullanarak asla kendimi kesmiyorum. Gördün mü? Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde. Gördün mü? Asla kendimi kesemem. Mümkün değil. Şu kadar bir şey kaldı. Sıfır gözyaşı. Şimdi soğanlarımız hazır. Hemen ginger garlic karışımımızı yapacağım. Bu üstte kalan lifli kısmını, bu lezzetsizdir. Lif yemek istemezsin yani. Şuranın suyunu sıkarsın. Bunlar bak lifsiz taraf. Bunları aldım.
Yalıyorsun bu bıçağı.
Bak böyle bu şekilde. Bunun da suyunu sıkıyorum böyle. Gördün mü?
Evet gördüm.
Bu da hazır. Tek bir şeyde pişireceğim için neyde pişireceğim önemli.
Maliyet hesabı yapıldı mı efendim demiş.
Tavuğu kaça aldın?
40 sanırım ya.
40.
Ya da 35 hatırlamıyorum, bir toplu aldım ya.
20 lira tavuk mu yani?
20 lira değildir. 20 35'i falan, 30 bir şeysi vardır.
Hayır canım, bizim şu an kullandığımız, hepsini kullanmadım ki.
15'i falan vardır. 15-20'si vardır.
15-20 lira tavuğumuz var. Diğer ürünlere de toplam 5 lirada sen 20 liralık yemek yapıyorum şu an ben. Ya aslında 15-20 liraya biz şu an iki kişinin iki öğün yiyeceği bir yemek yapıyoruz aslında. Ve dışarıda yiyebileceğiniz herhangi bir yemekten çok çok daha kaliteli. Lezzet olarak. Tavuğumuzu tavaya ekliyorum. Tavuğumuzu tavaya ekliyorum. Ayrılmamış parçaları ayırıyorum. Şu an hem sıvı yağ hem tereyağı kullandım. Butter chicken olduğu için özellikle tereyağı kullanmak önemli. Çünkü çok fazla oynamayacağım. Hepsini ayırdım ve yaydım diye tahmin ediyorum. Altını kökledim.
Yokmuş.
Bilmem açır 6 lira 60. Abi boş ver butter chicken'ı, şifalı pislik tostu yapmış.
Pislik tost.
<laughs>
Ben bunun iyice karamelize olmasını istiyorum bu arada. Burada tavuğun kara bölgesini kullandığımız için kuruma gibi bir sorunumuz yok. Göğüs olsa bu bir sıkıntı olurdu. Ama ben burada dibindeki fondun tamamen karamelize olup tavaya yapışmasını istiyorum. Ve şu an hot meat kullandığım için bunu bekleyecek kadar vaktim var yani. Hata yapmam. Ben o zaman burada domatesimi keseyim ya. Şimdi tavuğumuzun haline bir bakalım. Bak bak haline, gül oldu mu eridi. Son olarak tavuğumuza bir şöyle bakıyoruz. Gayet güzel kızarmış duruyor. Brown görüyorsunuz, bakın kızardı. Değil mi hayatım? Şu an kızardı mı tavuk? Renk körü kocana bir yardımcı olur musun?
Yani kızarmış evet.
Yani mi kızarmış mı? Böyle öh mü?
Öh değil bence.
Tamam, o zaman öhleyelim onu biraz. İşte onu arada kaldırdım ya. Onu kaldırmayacaktım. Biraz daha kızarsın. Altını sonuna kadar açtım. O kaşığı içinde bırakmamın sebebi neden arkadaşlar? Çiğ tavuğa dokundu. Çiğ tavuğa dokunduğu için kaşığı içinde bırakıyoruz ki sıcaktan salmonella ölsün.
Tek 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 tek.
Şimdi bunun yağını şey yapmıyoruz. Bu güzel bir yağ. Yağ içinde kalıyor bunun. Bunu hemen ayırıyoruz. Hemen soğanımızı alıyoruz. Hemen bu tavuğun yağının üstünde görüyor musunuz? Birazcık daha, çok az bir butter ekledim. Hemen soğanımı taposluyorum.
Lazım.
Soğanı güzelce pişireceğim. Hemen ginger garlic karışımımızı atıyoruz.
William Dar. Evet.
Bunu da hemen atıyorum böyle. Bunun da pişmesini istiyorum biraz. Şimdi kajumuz geldi. Kajumuzu biraz burada kızartacağız.
Evet.
Ben boldan koyuyorum. Siz az koyabilirsiniz. Kajumu attım. Kajumu da burada güzelce kızartıyorum. Biraz en azından biraz şey kazanmasını istiyorum kajunun. Tuzumu atıyorum şimdiden.
Oh kokuya bak.
İlk tuzumu atıyorum.
Oh.
Burada garlic attığım için sarımsağı çok pişirmemem lazım. Yanmış sarımsak bütün yemeği domine eder. Sarımsağı hiçbir zaman yakmamaya çalışın. Çok önemli.
Kalbime. <laughs>
Böyle çok ısının yükseldiğini hissettiğiniz zaman ateşten çekin. İçine biraz hem hava sokun hem malzemenin karışmasını sağlayın. Hava sokarak biraz serinletirsiniz yani. Öğrencilik, öğrencilik. Kaşu koymak zorunda değilsiniz. Acı toz biber, garam masala. Garam masala bulamazsanız kimyon, tarçın, toz şeklinde kimyon, tarçın, paprika, tatlı toz biber, acı toz biber. Bunları karıştırıp neydi onun adı lan? Az önce söyledim. Tarçın, işte çekilmiş karanfil, biraz şeker.
Gözlerde.
Burada özellikle domatesin yamışması çok önemli arkadaşlar.
Level 6.
En son yine tadım yapacağız buna zaten tavuk girmeden. Lezzetini beğenmezsek yine şey yapabiliriz ama baharatlar lezzetini, aromasını çoğu baharat su yerine yağın içine verdiği için sadece yağ varken su eklememişken baharatları eklemek daha güzel oluyor. Yemeğe daha güzel karışır. Dediğim gibi yemek yaparken bile bilim. Bilim, bilim, bilim. Sıcak şov.
Sen tarçın mı koydun ona?
Ha?
Tarçın mı koydun ona?
Garam masala'nın içinde biraz var hayatım.
Hı.
Domatesi çekmedim. Piştikten sonra, en son yamıştıktan sonra hepsini çekeceğiz. Domatın kabuğunu soymaya gerek yok. Hiç gerek yok. En son arkadaşlar böyle nasıl biliyor musunuz? İpeksi bir lezzet olacak. İpeksi. Domatesler diri kaldı. Bir bakayım ona. Lan domates zaten. O ölmüş lan domates. Sıkıntı yok. Bak. Bastım öldü. Ölmüş domates, yımışmış. Kajular nasıl? Kajular yımışmış mı? Oo, kajuya bak, dokunuyorum kırılıyor. Güzel. 19 dakika mı aldı? Abo! Okey, o zaman it's time. Bütün karışımı böyle buraya bocalıyorum. Sıfır şov. Buraya böyle bütün karışımı koydum. Ve şimdi bu karışımı geçireceğim. Arkadaşlar plastik kaba konur. Bunlar ısı yalıtımlı plastik kaplar. Sıkıntı yok yani. Mikrofonu kapatıyorum çünkü mikserle dalıyorum chat, ona göre. Bellissimo. Son derece bellissimo. Gördüğünüz üzere şu anda çok güzel bir karışım var elimizde. Biraz fazla koyu geldiği için bana onu biraz şey yaptım. Son düzlüğe girdik chat.
Hepsini mi?
Dök dök dök. Dök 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 dök. Şimdi sıyırayım.
Herkese.
Sıyır bakayım. Sıyır, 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 sıyır. Şimdi bunu böyle seveceğiz. Seveceğiz bunu. Süzeceğiz. Geriye sadece domatesin kabuğu ve domatesin çekirdekleri kalacak bunun içinde. Sosumuz bu şekilde. Görüyor musunuz? Tadım yapacağım. Tuzumuz eksik. En az bir bu kadar. Tuz atıyorum. Yemek yaparken tadım yapın. Tadım yapmadan yaptığınız yemekler kötü olur. Tekrar açtık altını. Eşim biraz daha acı seviyor diye biraz daha acı atıyorum abi.
Ya ben butter chicken'ın çok acı olmaması gerektiğini <laughs> düşünüyorum aslında.
Abartma da.
Ağızda dağılan ipeksi bir lezzet bence butter chicken ama eşim acı seviyor. Tuzuna tekrar bakıyorum. Perfect. Oo, çok güzel hayatım. Aşırı leziz şu an. Hemen son shining'i vermek için biraz krema koyuyorum. Ve tabii ki yemeğimizin adı butter chicken. Normalde daha çok koyarlar ama chat beni linçlemesin diye son shining için biraz daha butter veriyorum. Son olarak tavuğumu sıvısıyla beraber ne kadar sıvısı varsa güzelce son bir pişirme yapıyorum. Son bir tadım. Of. Of ya. Ya bu adam hayvan mı acaba ya? Biraz pilav koyuyorum. Üstüne bir güzel tavuğumuzdan koyuyorum. Sosundan da bol bol. Tavuğumuzdan koyuyorum üstüne. Aman efendim. Aman. Bak bak. Of, uzman aşçı hareketi. Çok az taze kremamızdan gezdiriyorum. 3 dot koydum böyle. Ağza gelsin diye biraz parçalanmış kaju. Bu şekilde. <laughs> Buraya göstersem daha iyi aslında. Şöyle. Ağza gelsin diye biraz parçalanmış kaju. Parçalayamıyorum artık, ellerim çekmiyor artık. Ben de çok acıkmışım. Biraz parçalanmış kaju koydum üstüne. Ve yemeğimiz hazır. Butter chicken bengale. Hayatım tadım yap. Ha?
Çok iyi.
Ha?
Hmm. Ay çok güzel sos.
Nasıl arada bir ağza gelen kaju?
Bana biraz daha sos döksene.
Buyurun, bu da benim tabağım. Yanına şarap gider mi? Gitmez. Elit bir yemek değil bu. Ama son derece lezzetli ya. Süzgeç işini yapmasak nasıl olur? Bu kadar lezzetli olmaz.
Yok, pamuk gibi çünkü o şey sos.
So guys, this is how you do this. This is how you cook this delicious, very very delicious butter chicken. It's also called chicken makhani. I think you are going for seconds, no? Seconds, no?
Hmm.
Go take it yourself. I am still eating, talking to my chat right here. Biryani yayını bekleriz. Biryani zor.
Oo.
Biryani daha çok teknik gerektiren bir şey. Onun Arap versiyonu biliyoruz, maklube. Ama tabii ki Araplarınkisi o kadar lezzetli değil bence. Bir Filistinlinin elinden maklube yemişliğim var. Bir Türk'ün elinden yemedik Allah'a şükür. Ama <laughs> gerçek bir Arap'ın elinden maklube yemişliğim var. O kadar lezzetli değildi. Bence biryani maklubeye tek atar. If you enjoyed your stay, please subscribe, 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 subscribe. <laughs> Bu karakter subscribe diyemiyor, onu biliyor musun? <laughs> Böyle söyleyeyim mi? Sakır bırak, sakır, sasır, subscribe, sas. <laughs> <laughs> Follow my channel and turn on notification. Follow me on Twitter. We are about to hit 400,000 followers on Twitter, which is very good for a streamer like myself. Do not forget to follow YouTube because I will be uploading new video daily. Not daily, but at least, you know, when I have time to edit this video, I will upload. Thank you for watching. Today we made a butter chicken with my beautiful wife. We made a butter chicken. I see you later, probably on Monday. I have nothing else to say. Okay, get out of here, you bastard, you bloody you. You motherfucker, get out of my chat. Stop looking at me, you motherfucker. You motherfucker. Follow me on Twitter. I am telling you, Bangala, if you know, follow me on Twitter, I will find you.